Bakalım. Konya mutfağından haşhaşlı kıvrım. Hamuru için 1 kilo un, 1 paket kabartma tozu, 1 tutam tuz, 1 yemek kaşığı sirke, 1,5 su bardağı su, 1,5 su bardağı süt. İç harcı için 1 su bardağı dövülmüş haşhaş, 1 su bardağı toz şeker. Şerbeti için 4 su bardağı şeker, 5 su bardağı su, yarım limon suyu. Üzeri için 3 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ. Hamurları açmak için un ve nişasta.
Şimdi tatlımız olan haşhaşlı kıvrıma başlıyoruz.
Sen hamurunu yoğuracaksın.
Evet, ben de hamurunu yoğuracağım.
Evet.
Kabımı getirdim.
Peki şuradaki kömbeyi kim görmek ister? Müthiş bir kömbe.
Evet. Sen bir de tadına bak Nurselciğim.
Bakacağım, <laughs> bakacağım.
Kayınvalidemin eli lezzetlidir.
Hadi bakalım ne yapıyoruz?
Hadi bakalım.
Önce un mu?
Önce un.
Gel. Şöyle yapalım.
Ölçüsü yok, belli bir seviyede.
Şöyle 1 kilo kadar un gider çünkü çok yufka yiyor bu.
Evet, 1 kilo kadar yeterli. Evet.
İncecik açılacak.
Hı hı.
O yüzden ikiniz birden açacaksınız.
Evet. Hı hı.
Herhalde yeter.
Evet. Yeter.
Şöyle de olsun. Bu da benden olsun.
Tamam.
Şu
Tuz.
Kabartma.
koyuyorum.
Koyun.
Kabartma tozunu.
Kabartma tozumuz.
Tamam.
Genelde baklavaya kabartma tozu koymazlar ama. He?
Biz koyuyoruz ama bilmiyorum.
Tuz istiyorsun.
Tuz istiyorum.
Nerede tuzumuz?
Çok az tuz. Sirke.
Bir kaşık sirke.
Evet.
Sütünü ve suyunu da koyalım.
Evet.
Bismillah deyip başlayalım.
Bir bardak daha dökün.
Şöyle yarım koyayım istersen.
Hı, tamam.
Su da koyacağız.
Tamam. Şimdi yavaş yavaş da suyunu alayım.
Suyunu da ver hayatım. Yumuşak herhalde, böyle baklavalık bir...
Ne sert ne çok yumuşak. Çok yumuşak oldu muydu da yufkayı açamayız.
Tamam. Şimdi ben şu arka taraftaki masaya da kurulayım.
Hı.
Nurancım da orada açacak.
Tabii ki.
Bu senin olsun, bu senin. Tabii iki taraflı.
Evet Nursel'cim, bu tamam. Bu hamur bu şekilde yoğrulur. Ele yapışmayacak şekilde tam kıvamına geldi bu şimdi.
Bakayım.
Bak bakalım.
Yumuşacık.
Evet.
Bezeleyeceksiniz şimdi.
Bunu bezeleyeceğiz.
Hı hı. Tepsimiz bu olacak eğer beğenirseniz.
Tamam.
Çok güzel.
Bu tepsiye herhalde bir 8 beze falan gider bize. Ha?
Gider.
Değil mi?
Gider.
Ablamın boyutu.
İyi.
Bu şekilde bezelerimizi hazırlıyoruz.
Şimdi gelin kaynana yarışın bakalım.
Kim daha güzel yufka açacak? <laughs> Kim şov yapacak?
Bakalım kim daha güzel açacak. Oklavanızı seçin kendiniz.
Şerbetimizi de koyalım isterseniz Nurselciğim.
Koyacağım ben. Siz oklavanızı seçin
Tamam, oklavamızı
Tamam.
kendinize. Ha, bir tane ince var, iki tane kalın var.
Ben kalın alayım.
Sen de on. İkisi de çok güzel. Onunla sığamayabilirsin belki.
açayım, onu açayım, bununla büyüteyim ben.
Tamam. Orayı sen mi alacaksın?
Olur.
Peki. Bir iki tane beze verelim.
Hı hı. Tamam. Tamam mı?
Tamam.
Ne yapalım? Kaç yapalım?
4'e 5 yapalım. 4 bardak şeker, 5 bardak da su koyalım.
Tamam.
Evet Nurselciğim, bunları biraz küçük oklavamızla açıyoruz. Sonra diğerine geçiş yapacağım.
Evet, ben de burada açıyorum.
İncecik açmamız çok önemli.
Evet.
Büzeceksiniz. Büzerek tepsiye koyacaksınız.
Hı hı.
Tamamız. Normal ezilmiş haşhaşa bir bardak şeker mi katayım?
Hı hı. Evet, yeterli.
En çok eşinin sevdiği yemek ne şimdi?
Benim eşimin en çok sevdiği, ben ne yaparsam onu yiyor. Hepsini seviyor.
Oho. <laughs>
Bu bitiyor Nursel'cim.
Ablacığım benimki de bitti.
Bu ve bitti.
Aynı anda bitirdiniz ha. Önce sen koy o zaman büyük olarak.
Evet, tamam. Hı hı.
Hatta yufkanı da şeye ver. Ayşe ablaya o yapsın hazır eli değmiş.
Bunu bu şekilde yayıyorum.
Ablacığım ben bunu buraya bırakıyorum.
Tamam canım.
Diğerine başlıyorum.
Tamam. Ve bu şekilde şöyle yapıp böyle ve bunu gramofon gibi böyle büzdürüyorum.
Ben şeyde yapacaksın zannettim ha. Oklavada büzdüreceksin zannettim.
Yok. Yok. Bu şekil. Ve tepsimizi yağlayalım.
Bence şey olmaz bu. Bir 5 tane de falan dolar. Bu daha havalı oldu çünkü. Ay ne kadar güzel oldu. Dur.
Meşhur Konya'mızın haşhaşlı kıvrımı bu. İnşallah beğenirsiniz Nursel'cim.
Beğenmem mi ya? Emek var orada. 3 kaşık tereyağı koydum, iyi mi Ayşe abla? Biraz da sıvı yağ dediniz.
Tamam. Hı hı, yeterli. Bunu bu şekilde ezmeden böyle kıvırıyorum.
Ezmeden.
Adı neden kıvrım? Kıvrım kıvrım olduğu için böyle.
Müthiş.
Bu şekilde etrafını dolaştıracağız.
Hı hı.
Evet.
Bir daha görelim şimdi.
Hı hı.
Maşallah Nuran, ne güzel açıyorsun. Sen yarışmalara katılıyormuşsun değil mi?
Bizim memnun.
Yemek yarışması mı dedin?
Evet, hamur işi yarışması.
Bir tane birinciliğin var değil mi?
Evet.
Öyle az önce konuşurken söyledin.
Evet.
Hangi yemekte birincilik aldın?
Ben makaron yapmıştım. Konya'da,
Çay saatinde yani
Evet, bu şekil.
evet, hamur işlerinde.
iyisin. Güzel.
Tabii o zaman Konya'da makaron yaygın değildi, bilmiyorlardı.
Evet, bu şekil yine aynı işlemi yapıyorum.
Etrafını şimdi yapacaksın.
Etrafına şu şekilde böyle
Ay çok tatlı, çok güzel.
bu şekilde dolandırıyorum.
Şimdi bu çok havalı yaptığın için ince de oluyor.
Evet ve çok içi alarak kızaracak bu.
Evet.
Çıtır çıtır olacak.
Güzel, çok güzel. Bitirdiniz valla.
Evet. Gelin kaynana olunca
Yağımızı da
Oo.
çabucak hallettik.
<laughs> yerim sizi. Şunu, ha dur.
Bitti benim ablacığım.
Tamam sen. Bitti mi ablam?
Son bezemizde.
Onu alacak mı?
Tamam, alayım onu da.
Sığacak mı o? Yarısını.
Yarısını koyayım, kapatalım.
Çünkü çok azıcık bir açıklığı kaldı.
Evet, şöyle ben.
Bir tane de bezemiz de kaldı. Maşallah çok iyi açtın.
Küçükten öğrendik. <laughs> Annem sağ olsun.
Böyle. <laughs>
İleride lazım olur demişti. Bugünleri görmüş sanki.
Annene bir selam söyle.
Evet, annemi çok seviyorum. Anneme, babama, arkadaşlarıma, kurstaki Mengene Hanımlar lokali sizden selam bekliyor Sema Hocam. Herkes öpücükler.
Sevgiler.
<laughs>
Yağ yettireceksin değil mi?
Evet. Yağımız yeterli, yetiririz.
Fırını açalım.
Evet.
180 yapayım. Şerbeti limon sıkalım. Yeterli mi?
Biraz daha. Tamam, yeterli.
Şimdi arabaşının tavuğunu da koyalım.
Evet.
Tamam.
Arap aşı değil.
Ara başı.
Ara başı.
Aralarda, evet. İki yemek arasında.
Arap değil yani.
Sohbetlerde yatsıdan sonra,
Güzelce ne?
Çok
akşam yemeğinden sonra aralarda yani.
çok anlamlı bir yemek yani, yenmesinin bir sebebi var.
Evet.
Bol bol konuşuruz.
Aynen.
Şimdi son yemek ona geçmeden tavuğunu koyacağız.
Evet.
Eskiden tavşanla yapılırmış. At bakalım.
Evet, bu tamam Nurselciğim. Fırına atalım artık bunu.
Bir kamerayı göster bak, bak. Bir göster.